Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. İyi ki de geldiniz, hiçbir zaman eksik olmayın inşallah. Bugün kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya linkleri bıraktım. Ee, bana ulaşabilmek gerçekten çok kolay. Videolarımın altındaki linke tıklarsanız hem WhatsApp hem Instagram yurt içi ve yurt dışı olan tüm arkadaşlarıma açık olacak. Ee, çıkın çıkın gelin tabii ki. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün genel bir açılım yapacağım sizlere. Genel açılımda bakalım sizleri neler bekliyor, ee, ne gibi durumlarla karşılaşacaksınız. Ee, hepsini teker teker bakacağım. Niyetlerimize dahil olabilmek için beğenin ve abone olun arkadaşlar. Evet, ben artık açılımı yapıyorum. Dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Ve açılımımıza da bir an önce başlayalım. Bakın bu sizin fincanınız öncelikle. Güzel bir fincan. Ee, çok şükürler olsun ki göz yok. Yani ben bu gözleri sevmiyorum biliyorsunuz. Ama bu sefer göz göremedim. Evet sevgili dostlarım, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Evet, öncelikle anahtarla alakalı bir konuyla ilgili. R harfi çıkmış, ismin içerisinde ya da soy isminde olabilir. R harfindeki bir insanla bir çatışma yaşayacaksınız. Karşılıklı geleceksiniz. Öyle bir tartışma yaşayacaksınız ki e, ve bu tartışmada hem kalp kırılacak hem de kalbiniz kırılacak. Evet, net bir şekilde görünüyor zaten burada. Bir hane ile alakalı ya da bir e, mal varlığıyla alakalı. İlla ki aşk bağı olmasına gerek yok. Yani kader bağı olmasına gerek yok. Kan bağı da olabilir aranızda. Bir anahtarla alakalı, bir mirasla alakalı, bir mal varlığıyla alakalı bir tartışma yaratabilir e, karşı taraf. Ve siz haksızlığa gelemediğiniz için bu konunun o şekilde değil de farklı bir şekilde ilerlemesi gerektiğini söyleyince de sizden kötüsü olmayacak ve bir tartışma yaratacaksınız karşılıklı. Ee, tabii ki de siz <clears throat> siz de ağzınıza geleni sayacaksınız. Ağzınızı açıp gözünüzü yumacaksınız o kişiyle alakalı ve e, duracaksınız. Yani bu kişinin sizlere nasıl bir yaklaşımda bulunacağını merak ediyorsunuz şu anda. E, ve kuzuların sessizliğine bürünmüş olan bir insan. Bu R harfi dediğim kişi. Ve siz e, onun hani şöyle diyebilirsiniz, ateş olsa düştüğü yeri bile yakamaz gibilerinden konuşma yapabilirsiniz kendi kendinize ve ev halkıyla bu konuşmayı yapabilirsiniz.
Daha sonra bu insan kendisinin size karşı yaptığı hatalı konuşmalarından dolayı bir af dileyebilir sizlerden. Evet, aslına bakarsanız o mal varlığı miras dedim ya, ikinizin de belki üçünüzün belki dördünüzün kaç kardeşsiniz bilmiyorum. Kardeş ya da akraba. Yani sizin de hakkınız olan bu e, anahtarla alakalı olan durumla ilgili bir konuşma yapacaksınız. Hani sadece senin hakkın değil, bu benim de hakkım ama senin kadar e, çok fazla üste çıkmaya çalışmıyorum. Yani siz gerçekten e, değerinizi bozmadan, kendi çizginizden kaymadan güzel bir şekilde konuşma yaparak o telefonu kapatacaksınız. <clears throat> Sonra bir devlet dairesi görünüyor. Bir devlet dairesine alakalı gitgelleriniz olacak. Birkaç defa devlet dairesine gidip geleceksiniz. Ve bu e, devlet dairesi iki vade içerisinde, bu iki ay olabilir, iki hafta olabilir sevgili dostlarım ve ayın ikisinde olabilir. İki vade içerisinde çok güzel bir devlet dairesi sizin lehinize, karşı tarafın ise aleyhine olan bir devlet dairesi olduğunu görmekteyim. E, temiz ve güzel bir şekilde halledeceksiniz. Yatan bir insan var, hasta yatan bir insanın haberini alacaksınız ama çok fazla da umursamayacaksınız açıkçası. Çünkü sizin kötü zamanlarınızda yanınızda olmayan insanlar iyi zamanınızda da yanınızda olmasınlar ve siz de onların kötü zamanında yanında bulunmayacaksınız. Hep bu böyledir. Yani kısasa kısas diyebilirim ben buna. Evet. Haberler geliyor. Ard ardına gelecek olan haberleriniz var ve bu haberlerden sonra biraz böyle üzülebilir ya da biraz e, moral ve motivasyonunuzu dibe çekebilirsiniz. Ama e, daha sonradan kendi kendinize bir iyileştirme yapacaksınız ve kendinizi tekrardan e, yeniden doğuş olarak adlandırabiliriz. Yeniden doğum olarak adlandırabiliriz. E, kendi moral ve motivasyonunuzu yükselterek tekrardan küllerinizden yeniden doğacaksınız sevgili dostlarım. Evet, şurada gitmek zorunda olmuş olan bir insan var. Yani e, asılan bir adam ve zorundalık gözlemlemekteyim ben burada. Bir kişi yüzünden bir ayrılık yaşamışsınız ve bu ayrılıkta ise istenmeyen bir ayrılık olarak adlandırabiliyorum. Çok fazla baskılanma, çok fazla e, dolduruş ve artık böyle hani tamam ben bu ilişkiyi bitireyim de insanlar sussun dermişçesine sanki sevdiğiniz kişi ya da sevdiğiniz insan sizi bir kenarıya atmış ya da siz bir kenarıya atmışsınız. Bir dinlenme sürecidir bu ve bu dinlenme sürecinde insanların susmasını bekliyor ve bu insanlar en sonunda susacak ve siz tekrardan kavuşacaksınız. Kavuşma dönemi geliyor arkadaşlar. Birazcık böyle e, sabır ve sükunet ile bekleyin. Zaten bir ayrılık olurken de bunu e, ifadesini yapmışsınızdır. Karşı tarafa söylemişsinizdir. Evet, devam ettiğimde ise <clears throat> Altıncı hisleri çok yüksek olan arkadaşlarım var aranızda. Ve bu altıncı hisleriniz yüksek ama hani derler ya böyle terzi kendi söküğünü dikemiyor diye. Aynen o şekilde öngörü yapabiliyorsunuz. İnsanlara karşı çok güzel öngörüleriniz var. E, duru görünüz çok güzel, e, güçlü ve çakralarınızın da birkaç tanesinde açık olduğunu görebildim hatta. E, çakra açıksa eğer ki, e, benim düşüncemdir bu. Çakra açıksa bütün bakımları yapabilirsiniz bence. Ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. E, ama kendinize gelince donup kalmışsınız. Hiçbir şey yapamamışsınız. Yani bir akıl alınması gerekiyor. Ama bu düzgün ve güzel aklı sizleri aydınlatacak, yani doğru yol evet budur diyebileceğiniz bir aklı size kimse vermemiş. Bir hamle yapacaksınız ama o öngörüyü daha henüz alamamışsınız sevgili e, YouTube ailem. Evet, hayata karşı bir hamle yapacaksınız ve bu hamlede de e, hayatınızın tümünü kapsayacak olan bir hamle olacak bu. Hayatınızın geleceğini çok merak ediyorsunuz. Gelecekteki e, sizlerin sizleri bekleyen o pürüz noktalarını çok merak ediyorsunuz ama e, bir türlü işin içerisinden de çıkamamışsınız şahsen. Ben böyle görüyorum. Bir çaresizlik ve bir çıkmaz sokak ve bir çıkmaz yol olarak görünüyor. Ve bu çıkmaz yoldan çıkacaksınız. Bir kişiye danışacak ve bu kişiye bir bayan ve bu bayan sizleri çok güzel bir şekilde yönlendirecek. Tertemiz. yirmi yedisi çıkmış. Ayın yirmi yedisinde bir dönüm noktasına gireceksiniz. Ve bu dönüm noktası siz gerçekten çiçeklenme, bütünlenme, e, omuzunuzdaki yükleri atma ve tamamlanma dönemine gireceksiniz. E, benim görebildiğim kadarıyla bu zamanlar, yani geçmiş, yakın geçmiş olan zamanda çok kötü şeyler yaşamışsınız. Çok sıkıntılı günler yaşamışsınız. Sağlıkta, işte, aşkta, her şeyde çok fazla sıkıntı yaşamışsınız ve hepsinin üst üste geldiğini düşünmüşsünüz. Ama aslında öyle değil. Ee, kötü gelen bazı şeyler arkasında hep bir e, hayır bırakır. Her şerde bir hayır vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Ve sizin ahınızda arkadaşlar bir kişiye ah etmişsiniz. Çok canınız yanmış, çok kalbinizi yıpratmış. Ee, siz ağlarken o mutluluğuyla uğraşmış. Ve siz ah etmişsiniz. Ahınız yerde kalmıyor. Bunu ilk önce söyleyeyim. İhanetin bedeli çok ağır olacak ve sizin ahınız yerde kalmayacak. Size yaptığı ihanetin bedelini ise kendi sağlığıyla ödeyecek bu insan. Bu şekilde görünüyor. <clears throat> Hani derler ya, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Şimdi o kazandım zannediyor. Ee, o her şeyi başardım zannediyor. Ama o o şekilde değil. Son gülen her zaman için iyi güler arkadaşlar. Bu oyunu da bitiren de siz olacaksınız. Başlatan evet siz olmuşsunuz ama bitiren de siz olacaksınız. Dilekler tutulsun bakalım.
Tertemiz bir şekilde olacak olan dilekleriniz var. Ferahlı ve güzel. Tertemiz, gerçekten beklediğinizden daha temiz olaylarla karşılaşacaksınız. Evet, sağlık problemleri yaşıyorsunuz bu aralar. Ee, yaşadığınız bu sağlık problemlerini de hiç geçmeyecek zannediyordum. Özellikle e, karın ağrısı, mide ağrısı, mide ekşimesi ve boğaz ağrısı, baş ağrısı gözlemlemekteyim. Bu ağrılar gerçekten sizleri yormuş ve yıpratmış olan ağrılar. E, hastane ziyaretlerinde de bulunmuş olabilirsiniz tabii ki ama geçecek. Bana inanın ki geçecek. Eski sağlığınızdan daha iyi olacaksınız. Evet, namazda durmuş, çok güzel dualar ediyorsunuz ve dualarınızın içerisinde de hep evlatlarınız, sevdiğiniz, saydığınız insanlar. Ee, yani yaptığınız duaların, e, yaptığınız hayırların gerçekten karşılığını çok güzel alacaksınız. Tabii ki gaybı Allah bilir arkadaşlar, bizler vesileyiz ama güzel bir zaman dilimi geliyor. Ve bu güzel zaman diliminde de sizlerin bütün hayırlı dualarınızın hepsinin de kabul olacağını gözlemlemekteyim. Tertemiz ve güzel. Evet, devam ettiğimde rüyalar görüyorum ben burada. Rüyalarınız çok karmaşık ve kalktığınız zaman hatırlamadığınız, e, saçma sapan dediğiniz rüyalar. E, bu rüyaların da gerçeği yok kesinlikle, e, kafanıza takmayın. Kötü rüyalar görmüşsünüz ve bu kötü rüyalarla birlikte kötüleri çağırmayalım. E, düzelecek. Bir kadın var ki, bakın arkadaşlar, bir hanımefendi var ki dudakları kalın, gözleri büyük, e, saçları omuzlarında, saçlarını şöyle iri dalgalı hep açık bırakan, ortadan ikiye ayırıp e, açık bırakan bir insan. Buğday tenli olan bir kadın, hanenizin içerisine giren çıkan bir kadın. Zayıf kendisi, e, beli zayıf, bacakları uzun bir kadın. Her şeyini tarif ettim. Bir ismi kaldı. E, ismini görmedim tabii ki. Göstermedi burada ismini. Sadece E harfini ve A harfini görebildim. E, çok fazla bir yılan. Bildiğiniz gibi değil, çok çok fazla bir yılan göstereceğim şimdi. Bekleyin. Bakın arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Bakın surat ve yılan kafa. Pardon, yılan vücut. <laughs> Şurada. Bir dakika. Heh, şurası. Sanki böyle şahmaran gibi çıkmış, gördünüz mü? Ben böyle biraz şahmerana benzettim ama şurası. Ama bu yılan gibi olan bir hanımefendi. Bakın. Görmüşsünüzdür. Şimdi bu kadına dikkat edin.
Bu hanımefendiye dikkat edin lütfen. Ee, bu hanımefendi sizleri mahvedebilir. Gerçekten ciddi söylüyorum. Gözleri çok e, kem gözlü e, ve hanesindeki kişileri de görebilmekteyim burada. E, eşi mi bilmiyorum. Bu eşi büyük ihtimalle. E, saçları böyle kel gibi arkadaşlar. Yani saç yok açıkçası, onu söyleyeyim. Ya seyrek saçlı ya da kel saçlı, uzunlaması, e, uzunlamasına gelen bir yüz e, şekli var. Gözleri de yuvarlak olan bir insan bu. Sizin hanenize yakın olan ya da uzak olan, akraba olan bilmiyorum ama dikkat edin lütfen. İş konusunda da iş bulacaksınız. Allah nasip kısmet ederse istediğiniz işe de başlayacaksınız. Bu şekilde gözlemleyebildim. Oh, aktı. Nasip kısmetlerle birlikte bakın. Aktı. Nasip ve kısmetlerle birlikte olacak. Allah nasip kısmet ederse. Evet sevgili dostlarım, benim tatlış abonelerim, benim sevgili abonelerim, sevgili YouTube ailem. Güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. İnşallah sizler de o şekilde düşünürsünüz ki beğen butonuna da basarsınız. Ee, abone olmayarak izleyen arkadaşlarım da olursa lütfen arkadaşlar abone olun. Çok zor değil. Bir tuşa basacaksınız sadece. O kadar. Başka da hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Ee, destek ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun benim sevgili YouTube ailem. Sizleri çok çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.